Yeah. Baranaga. iki bin on bir. Yo.
Yeah.
Yo man, sorry man.
Flört tarzı falan olmadı. Ben kendi düşüncemden konuşmayı kestik. Hani gibi düşünüyorum, tamam mı? Sonra ben Snap'ten ekledi. O da bir şeyler atmış, işte mesaj attı bana. Yakın zamanda işte ben seni görünce dayanamıyorum, işte sana sarılmak istiyorum vesaire vesaire yazmaya başladı böyle. Ama biz onunla flört dönemindeyken bu işin işte kendince ailesi içinde, kendi içinde birçok sıkıntısı vardı hani. Ben de diyordum ki eğer hani böyle bir yola gideceksen gel beraber açalım. Hani o şekilde söylemiştim ona yani doğrusu bu değil midir zaten bir sıkıntın varsa bir ileriye dönük bir şey yaşayacağın bir insanla flörtün olsun. Beraber açmak istersen bir şeylerini beraber yapmak istersin değil mi?
Aha.
Neyse işte ben de çok çabaladım tabii bu böyle mesajlara falan çok az giriyordu. Girince çok durmuyordu. Mesaj atıyordum bakmıyordu. Sonra işte buluşalım mı falan dedi. Ben dedim buluşamam çünkü sınav var şöyle böyle falan. Tamam dedi. O zaman sen derslerine odaklan işte şöyle. Tamam dedim. Okay öyle böyle odaklanayım. Sonra bir gün bir şey oldu ki dedim yani ya canı sıkkındı. Destek olmak amaçlı bir şeyler söyledim. Sonra bana dedi ki sen beni düşünme falan filan. Ben hep, ben de hep seni düşünmeden olmuyor ki illaki hep düşünüyorum falan gibisinden bir şeyler söylemiştim. Sonra bana ne dedi biliyor musun? Aşık mısın beynine komut ver o zaman düşünme dedi bana böyle.
Yeah.
Ben de bunu söyleyince kayışlar koptu. Hayır dedi, alakası yok dedi.
Bak bak.
Ben dedi iki haftadır düşünüyorum dedi. Beni aslında dedi sadece senin sana böyle yükseliyorum da işte ondan sonra ben aslında seni sevmiyormuşum gibi seviyormuşum gerçekten abi falan filan. Ben de dedim ki senin de sadece libidon olduğu için bana böyle yaklaşıyorsun. Yoksa dedim ayık kafalı bile değilsin.
Libido, libido.
Şu anda dedim libido kafasıyla konuşuyorsun dedim. Hayır gerçekten seviyorum ben seni dedim. Sana sevi seni seviyorum diyorum. Daha başka ne söyleyeyim dedi. Ben de dedi hayatımı kimseye almıyorum. Hiçbir kızla görüşmüyorum, konuşmuyorum işte seni seviyorum ben vesaire vesaire. Zırvaladı yani.
Vesaire vesaire.
Yeah.
Hadi gel dedi, ne olursun dedi. Ve her şeyi toparlayayım dedi. Ben dedi görüşmeden de dedi yapabilirim dedi. Ta bu işin başında görüşmeden yapamam diyen çocuk ben görüşmeden de yaparım dayanırım sana şöyle böyle vesaire vesaire bu tarz şeyler söyledi.
Vesaire.
Ben dedi görüşmeden de yaparım seni seviyorum ne olursa olsun toparlayalım falan. Ben dedim ki çabalarken neredeydim dedim. İyi değildim dedi.
Neredeydin lan?
Ben de dedim ki o zaman ben de iyi değilim şimdi dedim.
Dedi dedi dedi.
Dedi. Demiş.
Burayı başa alıyorum.
Yeah. Aha.
Hayır dedi, alakası yok dedi. Ben dedi iki haftadır düşünüyorum dedi. Ben aslında dedi sadece seni sana böyle yükseliyorum da işte ondan sonra ben aslında seni seviyormuşum, seviyormuşum gerçekten abi falan filan. Ben de dedim ki sen sadece libidon olduğu için bana böyle yaklaşıyorsun. Yoksa dedim ayık kafalı bile değilsin şu anda dedim. Libido kafasıyla konuşuyorsun dedim. Hayır gerçekten seviyorum ben seni dedi. Sana seni seviyorum diyorum. Daha başka ne söyleyeyim dedi. Ben de dedi hayatımı kimseye almıyorum. Hiçbir kızla görüşmüyorum, konuşmuyorum. İşte seni seviyorum ben vesaire vesaire. Zırvaladı yani. Hadi gel dedi ne olursun dedi. Her şeyi toparlayalım dedi. Ben dedi görüşmeden de dedi yapabilirim dedi. Ta bu işin başında görüşmeden yapamam diyen çocuk ben görüşmeden de yaparım dayanırım şöyle böyle vesaire vesaire bu tarz şeyler söyledi.
Vesaire.